Merhaba arkadaşlar. Üzüm reçelim bitti. Kavanozladım. Ve size de kıvamını ve rengini göstermek için birazcık tabağa ayırdım. Bakın göründüğü gibi taneler böyle bir renk aldı. Ve biraz da küçüldüler. Harika bir rengi var içerisine. Kaynatırken 2 tane çubuk tarçın, biz bir paket toz vanilin kattık ve bir limonun kabuklarını soyarak küçük bir limonu içerisine doğrayarak bıraktım. Öyle kaynattım. Kaynatırken de çok çay kaşığının ucuyla tereyağı ekledim ki çok fazla köpürmesin diye. Bu şekilde kaynattım arkadaşlar. Ve kaynattıktan sonra diriliği gitti. Rengi değişti. Bakın böyle gördüğünüz gibi kıvamı da bu vaziyette. Güzel, lezzetli bir reçel oldu. Bu reçeli ayrıca cevizli, tarçınlı keklerinizde de kullanabilirsiniz. Kuru üzüm olmadığında meyveli kek severler için. Kurabiyelerinizde yapabilirsiniz. Nokul gibi ekmek, börek çeşitlerinde de kullanabilirsiniz arzu ederseniz. 5 adet 4 kilo üzümden yaklaşık 5 adet küçük kavanozlarımla, yarım kiloluk kavanozlarla 5 adet kavanoz oldu. Afiyetle tüketeceğiz. Ben de eşimden öğrendim ve artık bundan sonra yapıp devamlı tüketiyoruz. Bilmeyen arkadaşlar için hazırladım bu videoyu. Sizler de üzüm reçeli bilmiyorsanız mutlaka denemelisiniz. Afiyetle tüketin arkadaşlar. Hepimizin yuvasından huzur, mutfağından bereket eksik olmasın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiler.